Sevgili seyirciler, kısa kısa değerlendirmelere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün e, yemek israfı üzerine birkaç şey söylemek istiyorum. Daha önceki yayınlarda da e, zaman zaman dile getirdiğim bir konu. E, aslında israf hayatımızın her döneminde, yaşamımızın her döneminde. Yani bu toplumun e, bir bölümü yarı aç yarı tok yaşıyor. Bu toplumun bir bölümü e, harcamalarında azami gayret gösteriyor. Harcamaları için yeterli parayı bulamıyor ama yine bir bölümü de alabildiğine savurganlık içinde, alabildiğine israf içinde, bir giydiğini bir daha giymiyor, yediğini bir daha yemiyor, aksırıncaya tıksırıncaya kadar yiyip içiyorlar. Böyle bir sosyal dengesizlik yaşıyoruz. Yemek israfı üzerine şundan birkaç şey söylemek istiyorum. Tabiatıyla bazen fabrikalara gidiyoruz, işte öğle yemeklerine falan denk geliyoruz. Yüzlerce, binlerce kişi, büyük fabrikaları kastediyorum, yemek veriliyor. Ee, bakıyorum, inanın yemeklerin büyük bir bölümü çöpe gidiyor. Bunlar için bir yemek bankası oluşturulur mu, oluşturulmaz mı? Bu israf için ne yapılabilir? Aslında biraz kafa yormak lazım. Bir ikinci konu yine işte basın toplantıları oluyor. Bizleri davet ediyorlar. Sivil toplum örgütlerinin toplantıları oluyor. Basın olarak oraları gidiyoruz, oralara oraları takip ediyoruz. Yine görülüyor ki, görüyorum ki bu toplantılarda özellikle sabah kahvaltılarında akıl almaz servisler yapılıyor. Akıl almaz yiyecekler var. Akıl almaz ne bileyim masa akıl almaz biçimde donatılıyor. Sayısız orada yiyecek bulabilirsiniz. Ve görülüyor ki, yine bakıyorum ki, takip ediyoruz ki, bu yakın zamanda da katıldığım birkaç sabah toplantılarına da tanıklık ettim. İnanın servis edilenlerin o kahvaltıyı içeren sayısız yemek çeşidi çöpe atılıyor. Yani servis edilenlerin anca bir bölümü yenip içiliyor, büyük bir bölümü de çöpe atılıyor. Yani tabii hassas ve duyarlı insanlar yer içerken düşünmeli. Ben en azından düşünmeye çalışıyorum. Son katıldığım bir kahvaltıda ya bir baktım masada kuş sütü eksik. Birileri geliyor, bir şeyler bırakıyor, bir başka garson bir başka şeyler masaya götürüyor, getiriyor vesaire. Ya dedim ki bu dakikalarda, bu evrende, bu ülkede yüzlerce, binlerce, hatta çerçeveyi çok açarsak milyonlarca aç insan var. Yani Ahmet, sen böyle bir masada nasıl bir anlayışla, nasıl rahat bir tavırla, rahat bir e, ruh yapısıyla bunu yiyebileceksin diye kendi kendimi de sorgulamadığım değil açıkçası. Bu bakımdan sadece işte fabrikalar, toplantılarda değil, durumu iyi olanlar için söylüyorum. Yine evlerimizde yediğimiz, içtiğimiz çok büyük kaplarda yemekler yiyip içiyoruz.
Ekmek başta olmak üzere yemediklerimizin büyük bir bölümünü çöpe döküyoruz. Ya arkadaşlar, bu yeme israfı konusunda, yeme duyarlılığı ve hassasiyeti konusunda herkes sorumluluk alsın. Bu evrenin e, öyle bölümleri, öyle bölgeleri, öyle ülkeleri var ki inanın halkları yarı aç yarı tok yatıyor. Ciddi biçimde açlık sıkıntıları çekiliyor. Ciddi biçimde hastalık sıkıntıları çekiliyor. Bize Allah verdi diye yüzümüze gözümüze bulaştırıyoruz. Şükretmeyi bilmiyoruz. Aşırı e, israftan kaçınmıyoruz. Tıksırıncaya, aksırıncaya kadar evimizde yiyoruz. İş yerlerinde hala e, hakeza fabrikalarda durum bu. E, katıldığımız toplantılarda rengarenk masalar, e, yüzlerce çeşit bir arada bunları e, yiyoruz. Ama aynı saatlerde bir başkalarının aç olduğunu, aç olabileceğini maalesef unutuyoruz. Hiç değilse e, Yaradan'ın bize e, lütfettiği bu yiyecek konusunda, israf konusunda duyarlı olalım. Yiyebileceğimiz kadar tüketmeye çalışalım. Yiyebileceği kadar servis edilsin. Toplantılarda, fabrikalarda da yemeklerin yenmeyen, dokunulmayan bir bölümü e, durumu muhtaç, iyi olmayan muhtaç ailelere, insanlara gönderilsin. Bununla ilgili sivil toplum örgütleri sorumluluk alsın. Biz de yayıncılar olarak bu konuyu takip edelim, dillendirelim. Gerekirse biz de sorumluluk alalım. Yarın akşam tekrar buluşacağız.